Hepinize selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün LoL'de Arena modunda Zed oynuyoruz. İlk eklenti saldırı gücüne güç kat çıktı. Hemen şöyle göstereyim. Hocam hadi oynayalım.
Can çıkıyor kanka.
Aldım hocam. Zed abim de vurmaya çalıştı.
Alamadım.
Zed şamarı yedin gibi bir
Aman aman, nereye geldik bir anda?
tık kar. Ne yapıyor la bu? Kafa karıştıran flashlar. Ben Zed'i dövdüm.
<laughs> 600 KZ dedik.
600k Zed olunca böyle eli kolu birbirine giriyor hocam.
Gerçi 400 müydü 600 müydü? İki tane, bir oyunda 4 tane Z var.
Bilmiyorum. Çok fazla Zed var. <laughs> Tertemiz hocam.
Aynen.
Hocam şimdi bir dümbük.
Şuna bir dokundum.
Vurdum güzel. Oo temiz yedi.
Ben de dokundum. Sen aşağıdan yukarı.
Sen üst cana git. Aynen. Aynen. Talon sana geldi. Talon'u kestik ya o zaman. Dur. W'yu bekliyorum. Bir slow atsana onu.
Hayır. Ben şeyi yedim ya.
Ne yedin?
Slow'u var onun.
Kanama mı yedin?
Aynen kanamayı yedim. Kesilme yedim.
Tamam ben vura vura gidiyorum. Tamam bana da vurdu şerefsiz kanamayı tık diye.
Ben şu canı bir alayım da hocam.
Ben şu Talon'u yaklaşırsa tekleyeceğim, hazırlan.
Gel bölüşelim. Tamamdır.
Al canı al. Hop. Kanka aşağı cana gitti.
Şuradaki can da biri de.
Ne oldu lan? Rock bastılar manyaklar. Diğeri canı alıyor şu an ya. Allah, adamlar güzel akıl oyunları yaptı.
Gerizekalı şeye girdi.
Zed öldü herhalde. Zed gel gel.
Aynen.
Zed geberdi. Vur vur, bu da öldü. Bay bay Talon. Ben de öldüm ama <laughs> olsun.
Bay bay. Enti. Ölmesen güzeldi ama olsun da.
Kanamaya devrildik hocam.
Artık 5.
Sinsi pençeyi aldım hocam.
Ha, tamam.
Tamam. Sinsi pençemizi aldık arkadaşlar. Hazır mıyız şov yapmaya?
Hadi bakayım.
Kanka. Kai'Sa'ya direkt. Allah kahretmesin, herif kaçtı.
Vurdum. Vurdum.
Tamam bu bayağı damage yedi bu enayi bu arada.
Vurdum.
Tamam bu öldü.
Aynen. Öldü bile.
Tamam bu da ölüyor bu arada. <laughs> Geldiği gibi geri gitti.
<laughs> Ben burada bekleyeceğim kanka. Sen git avla.
Tamam bekle sen, ben kesiyorum bunu, öldü öldü.
Aynen.
Tamam Kai'Sa sensin be kanka. Oğlum çok güçlü olduk ya.
O zaman gel dans.
Dans etmem gerekiyor oğlum, hep dans etmem.
Gel gel tamam.
Karizmaya bir bakar mısın abi? Bak bak.
Gel.
Bak bak.
Ama ben daha büyüğüm. Ama ben daha büyüğüm.
Hiç önemli değil. Dayı aldık arkadaşlar.
Oldu güzeldi.
Tamam temiz hasar çıkıyor bu arada. Benim tipe baksana. <laughs> Bu ne?
<laughs> Bak bak kalırım.
Hocam şimdi Kate'e çökeceğiz.
Olur.
W'ku var mı?
Çökelim şurada.
W at.
Attım.
Tamam o öldü hocam.
Çok geride kaldı enayi. Oh.
Oo bu yarı yok oldu direkt.
Bunu da yavaşlattım.
Slowladık. Dur lan BC. Oğlum benden ne biçim hasar yiyor bu ya? Öleceksin mi kardeş?
Öldürdük.
Adam ölmeme...
Öldü ya.
Aa!
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
5!
Sen nasıl öldün?
<laughs> Bu ne lan? Q'su 500 vurdu kanka.
AP kasıyormuş manyak.
Harbi lan, hiç beklemiyordum. Q 500 vurdu herif. Ben hiç beklemiyordum arkadaşlar gerçekten. Şimdi bana mücevherli eldiven çıkıyor kanka o zaman.
Ente ente iyiydi.
İyi izle. Tek atmaya hazırlanıyoruz.
Hadi inşallah.
Hocam şimdi seri atış çıktı. Nitelik çıktı, yavaş pişmiş. Yenileme hakkım var. O zaman tam şu ortaya mücevherli eldiven geldi mi? Babaya geldi. Ulti devremi çıktı aslında.
Bence deneyebiliriz.
Çift ultili oldum lan. Aslında ultiyle birine girsem, oradan çıkıp diğerine atlasam, aynı anda tak tak vursam.
Fena olmaz.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Bence fena olmaz.
Karşı Zed'e de peri büyüsü çıkmış ha. Jax'a mistik yumruk çıkmış.
O ne oluyor?
Abo.
Alırız bence bunları ya. Ne diyorsun?
Alırız alırız.
Can aldık.
Aldık hocam. Bu da üstteki canı aldı.
İlk ultiyi attıktan sonra hemen ikinci ultiyi atman yok mu? O sana ulti attıktan hemen sonra.
İşte onu ben düşünüyorum olacak mı? Çünkü R'ye bir daha basma var ya, geri dönme var ya. Şu Zed'e bir daha girdim ultiyle.
Dal ona, dal ona, dal ona.
Oo! Kanka ölüyorum.
Lan lan lan.
Oğlum bir can lan. Bir can lan Zed. Çift ulti bir tık kafamı karıştırdı. Bir de Jax çok vuruyor ya. Kanka kaldırırsan rahat aldık.
Ya kime vuruyor? Hayırdır?
Canları alacak onlar. Kaldır sen beni. Zed'i direkt tekleyelim o zaman.
Kaldırdım. Aynen. Yavaşlattım.
Jax beni bırakacaksın mı? Aa değmedi. Tamam kestim onu. Oğlum şunun cana bak lan.
O da gitti. O da gitti.
Can alacak, dikkat et.
Sen rahatta kal. Hiçbir şey yapamaz.
Oho. <laughs> Herkes niye bana vuruyor kardeşim? Sen şey misin? Korkulu falan mısın? Aa niye kimse vurmuyor?
Zed'den korkuyorlar kanka.
Ya kanka gerçekten ya. Bir de bu adamlar 700-800 KZ'de arkadaşlar. Benim gibi gariban da değiller.
Ben de sanki bir 60K falan aldım.
Ya 60K ben 800K kanka. Arada 10 kat fark var.
Şimdi aldım gittim ya.
Ben item almadım. Prizmatiğe para kasıyorum.
O da mantıklı.
Draktar alacağım. Ne la bu böyle bunlar?
Sete vuracaklar.
Vursunlar.
Geldim Veigar'a.
Gel hocam. Bu ne böyle? Bu ne böyle? Ama ben niye standdan çıkamıyorum ya gerçekten? Bu çift ulti olayı bizi bozdu ya. Sırf ulti atmak için seni kanka beni kaldırsana. Nereye gidiyorsun? Dayı yolculuk nereye?
Aa, doğru. Doğru.
<laughs> Uuu man.
Aha iyi yedirtirsen.
Oğlum bir bırak lan beni ipne. Lan cana bak yine bir ya. Puh. Veigar bir can kaçtı kanka. Nautilus çok pis stun atıyor ya.
Halledeceğim. Rahatta kal.
Rahatım hocam, ben rahatım. Rahatlığım bir tık <laughs> azaldı.
Lan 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 lan.
Şunu bir vurdursan. Ne?
Can çalsam. Yok kanka ya.
Yok.
Zor.
Çok stun atıyor ya. 4000 gold'um var hocam.
Tahmin edemedim.
Prizmatiği denedim. Kara Çelik, Savaş Bey'in kanzırı, King Ko ciddisi.
Hadi.
Draktar o zaman. Magma kalkanı çıkıyor kanka. Cellat aldım. Magma kalkanı ne ya? Bu ne abim yani? Şimdi hocam. Bakayım şöyle. Tahm Kench daha az tank.
Heh.
Tahm Kench'i dövdük diye yorumladım.
İnşallah da Tahm Kench'in full şeyleri var.
Bir daha koydum ultiyi. Vur vur. Oo oğlum yedim adamı. Sıkıntı yok.
Ayık ol. Rahatta kal.
Oo ben çok rahatım hocam. Bir ulti daha atacağım. Tek turda 3 ulti atan Zed.
Koltuk kadar değil falan.
Bir patlangaca bir basabilir miyiz? Ha çok. Oğlum kaldırdı, ne alaka ya?
Ucucuna kanka ya.
Tahm Kench kardeş. Tahm Kench yine öldü.
Ne vurdun lan sen öyle?
Kanka ben çok vuruyorum ya. Absürt.
Sen onunla oyalan. Ben ultimi yenilemek istiyorum.
Oyalan diyor ya. <laughs>
<laughs>
Şey, çocuğumu yan tarafa yollamışımdır. Sen onunla oyalan. Oyalanırken ben bunu dövdüm hocam. Ben bunu...
Ya ama ya.
Aa!
Hadi asist alayım.
Sana bak.
<laughs> Enayi nereye geldi?
Vur şuna vur. Yattı o.
Öldü ki.
O orada patladı. Burada vurdum.
Patlasın boş ver. Bırak Allah'ından bul.
Hocam bir anda üstüne gittim hocam. Katliam vakti. Ultiyle işaret atıyorum. E bir de kendiminki var. E bir de iki kere ulti atıyorum. O zaman çok iyi oldu.
Tertemiz. Benim Q'ya bak.
Bak ultimi bir daha bastım. Bu ne oğlum?
<laughs> O zaman Zed'i bir anda aldık. Alamadık.
Öldüm ama. Nasıl vurdu oğlum o ya? Zincirleme yıldırım mı var onda? Evet. Sana vurdu bana vurdu adam, biliyor musunuz? Bana vurmadı bile. Ben kaldırırsan aldık bu arada. Hadi.
Enti diyelim de.
Kaldır la, içeride dur la. Nereye gidiyorsun?
Ben de pardon.
Aha.
Sana mı alabildin mi?
Aldım tabii ki de. Hadi be.
İnşallah. Hah, aldın da. Hah, tamam.
Can yok.
Üstteki çıkacak en yakın.
Ağzına vurayım, ultisi gelmiş ya.
Ah lan. Enti. Enti enti.
Bak mesela CTRL 6 yapıyor. Neyi artistik yapıyorsun ki kardeşim? İyi falan oynamadın ya. Eklenti dif.
Aynen öyle.
Şunu adam sana vuruyor, ben de geçiyorum. Böyle bir saçmalık olabilir mi?
Ya Zincir'in şeyi büyüktü.
Cüssesi büyüktü, ondan dolayı Sinci'de vuramadım. Her şeye vuramadım. Zed'e vuramadım. Sinci'de vurdum. Zed'e vursam bayılır erken.
Evet.
Orada biraz da benim my bad.
Sıkıntı yok kanka. Tahm Kench ölüyor mu? O? Aldı mı lan?
Yok kanka. Ha.
What the fuck?
Bir prizmatik de ben denemedim lan.
Dene. Draktharr sana çıkar şimdi.
Kara çelik pençe, magma kalkanı, ejder yürek.
Ejder yürek. Oğlum yine mi bu ikili manyak ya?
Beni görmezden geliyorlar la. Beni direkt görmezden geliyorlar.
Kanka bakar mısın ya? Bu nasıl bir stun abi ya? Sinir bozucu. Kanka vur ağızlarını vur. Veigar'a iki tane daha vursan öldürürsün lan.
Ya şu gerizekalı beni bir salsa.
Kaldırabiliyorsun şu an. Ben ulti atmayı falan denemeyeceğim ya.
Aynen ona geleceğim de. Gelebilirsem kanka.
Geldin geldin. Veigar senin bu sefer içinden geçtim birader.
Bak yeter la, salla beni ana.
Aa nasıl değdi o bana? Öldün mü lan?
Ben öldüm kanka.
Oy pazaristan yaptım ben bunu. Öldüm deme lan. Aha sıçtık.
Öldüm kanka.
Ha, ben bunu nasıl keseceğim ki?
Ya hak.
Oo!
Oha.
İyi vurdu ha. Hasarı gördün mü?
Helal.
Eyvallah kanka.
Dert çek canım, dert çekerek git. Ha, AP çok değil mi karşıda? Sürüsüne bereket aldım büyü direncini.
Yok yok.
Kanka şimdik.
Kanka ben takladım, sen aldın.
Dur dur.
Sen yapıştır face'e.
Kayse'ye bir daha gittim. Adam ne kudurmuştur biliyor musun? İki kere ulti attım ya.
Eyvallah. <laughs> Üst canı da alsan.
Sylas abim gel. Nereye gidiyorsun lan?
Adamı kaldıracak.
Kaldırsın. Biz de geri keseriz.
Ben bir uzaklaştım şuradan. Çıtırdan.
Nasıl tuttu lan o bana? Hadi be oradan.
Ucu ucuna. Kaldır.
Sylas ne yapıyorsun kardeş? Benim ultiyi bana mı atıyorsun gerçekten? Lan Kaysa beni kesebilir. Canım çok az da.
Kanka aşağıda can çıkıyor. Keşke yukarıya zorlamasaydım.
Vallahi zorladım. Kestim ama. Alttaki kalktı lan.
Helal. He, onun şeyi vardı.
Ay kesersin sen onu ya. Minnacık bir Sylas.
Çubuk kalkabiliyor ya.
Vur kafasına kafasına vur.
<laughs>
Küçük Sylas vs Nasus. <laughs> Bu ne oğlum? Bir büyütsene kendini, ulti bas.
Farkındaysan bir şey yapmıyorum ha.
Adam senin ultiyi bastı.
At.
Vur vur.
Tek tek.
Vur yapıştır. <laughs> Kafayı yersin ya. Güzel 3500 gold var. Ayakkabıyı falan satıp bir Draktharr için denemedim mi?
Bende de aynı.
Biz bu tur dövüşmüyor muyuz ya? Tüh.
Bana bunu çok geç söyledin.
Vah! Dolandırıldım la!
Ne oldu? <laughs> Sattın mı her şeyi?
Orhan bedeli parçalanmış kraliçenin tacı, uğursuz koruma.
<laughs> Dur lan ben de deniyorum la prizmatik. Vurdum. Ono no vurdun. Ejder yürek geldi. Kaç yük gelecek?
Hadi.
6 yük olması lazım direkt.
5 yük niye ya? 6 olması lazım. <laughs> Ağlayacağım.
Zindelik. Rino yüzü Gargoyle.
Gargoyle. Git.
Aynen.
Yani tertemiz hocam. Bunlar ne yapıyor la? Oğlum şu Zed'in zincirleme yıldırımı işi bozuyor. Bir de gülüyor, tipe baksana, bir şey yapıyormuş gibi.
Baya.
İyi bir şey çıktı mı o zaman? Hırpalayan ne ya? Neyse hırpalayanı aldım hocam. Yapacak bir şey yok.
Kanka sen şimdi biraz geri dur. Ha şey mi? Saylas varmış. Gel buraya Saylas.
Oo bu öldü. Bu da öldü hocam.
Aha.
Tertemiz.
Ha.
Şimdi şu dümbükleri döveriz de bunun zincirleme yıldırım bir tık bozuyor bizi ya.
Eğlendiniz.
Ne yapsak? Ne alayım? Neyi alacaksın?
Şövalyenin adı alayım.
Olur. Alsan onu. 6 yük oldum bu arada. Zırhım falan da var. Artık o kadar fazla vuramaz da.
Bak bende ne var?
Oo.
<laughs>
<laughs> Ölünce gidiyor ama dikkat et.
Ölünce gidiyor mu? Aa, o kötü.
Bunu biraz bozmuşlar. Hadi hocam.
Lan dokunamadım.
Öldü o mal. <laughs>
<laughs> Gel buraya.
Hocam bir dakika. Ya bırak lan beni. Aa!
Bırakın lan beni.
Şu cana da gidiyorum.
Zed kalkacak yere.
Üstteki cana gidebiliyor muydun? Gidemedim mi?
Yeniden vurdum. Sıkıntı yok.
Bir dakika şu Zed'i yine kesmemiz lazım.
Bana gargoylu hatırlatsana kanka.
Tamam. Argoylum var, unutma.
Tamam. Ultisini bana kullanmış ultiyi.
Ben bunu kestim hocam. Rahatta kal. Ha ne oldu Zed? CTRL 6 atıyordun kardeş. Ha?
Ben ultimi kullanmıyorum bile.
Dışarı atmak için oraya gidiyor. Gitme. Gitme. Şu canı alacağım ben. Dur ultim geliyor benim.
Ben şurada takılıyorum kanka. Sen oyalan.
Ha, gel buraya gel aslanım.
Uğraş. Dans etmem gerekiyor oğlum.
Öyle artık be adam. CTRL 6 ne yapıyordu bu bize? Şov yapıyordu. Falan filan yapıyordu, hatırlıyor musun?
Ne oldu abi akıbeti? Müzelik eşya oldu. Oğlum siz ne olmak istiyorsunuz onu söyleyin.
Hadi eyvallah.
Hocam bir de iksir aldım. 650 AD'yiz arkadaşlar. Şu iki item birbirini bufflıyor şu an bu arada. O ondan yetenek gücü saldırı gücü çekiyor. O ondan çekiyor.
Dostum ta vadiden kalktık buraya geldik. Sen niye like atmıyorsun, abone olmuyorsun ya? Hemen at. At hadi, bekliyorum. Hadi attıysan geçiyoruz, devam.
650 AD Z.
Tertemiz oldu hocam.
Bu sefer taktik değiştirdiler ama sanki işe yarayacakmış gibi.
Kanka bu dümbük sana vurup. Dur dur. Gel la buraya Zed. Nereye gittin lan?
Ben çok geri kaldım ikisinden de ya.
Dur dur canı alayım geliyorum.
Dokunamıyorum ki.
Ben Zed'i kovalayacağım. Sen dikkat et.
Tamam.
Zed öldü. Zed öldü.
Öldürdüm.
Zed'e bir vuruyorum ya.
Öldü.
Kafayı yersin. Ultim var bir daha. Bastım. İyi kardeş.
Falan filan yapıyordu. Ne oluyordu?
Ben kaldırmasını bekleyeceğim ya.
Kaldırdı. Nereye gitti o? Gel buraya kardeş.
Ben bunu kesiyorum. Sen Z vs Z yap.
Kanka onu bir bulamıyorum ki. Dur şu canı almasın.
Aşağıdaydı en son.
Zed'i öldürdüm herhalde ben. Oo, ikisine de senin kadim patladı.
Lan
Gülüyordu kardeşimiz. <laughs> Tertemiz bir hocam.
etmem gerekiyor mu?
Çok iyi maçtı. Bir de hasar tablosuna bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar 75K hasar vurmuşuz. Gerçekten mükemmel bir maçtı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu gibi daha fazla video için kanala abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.